Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber marketteki Supercell'in bana verdiği ücretsiz süper şarj almak için Shelly 11. seviye olmalı diyor. O yüzden Shelly'yi tek hesaplaşmada 11. seviye yapacağız. Zaten yüksek hasar veriyor. Dur, ilk önce ücretsiz günlük hediyemizi alalım. Bugün Shelly ile kupa kasacağız. Arkadaşlar, hatta durun. Sonra ise başka karakter seçebiliriz. Mesela Berry. Var da. Neyse, tek hesaplaşma yapalım hadi. Evet. Niye toplu doğduk ama ya. Şunu öldürek be. Öldürdüm. Allah, El Primo. Acaba Shelly ile ulti kassam mı? Beni takip etme. El Primo'yu yok ettik arkadaşlar. El Primo'yu. Acaba kaçıncı olacağız? Ben Shelly ile de iyi oynuyormuşum ya. Shelly ile oynanır arkadaşlar. Allah, bir Shelly Shelly'e karşı. Canım gitti. Allah. Öleceğim öleceğim. Kaç Seloş. Acaba Melody mi kaldı? Onu da öldürek. Zaten var. Ne diyorsun lan? <gasps> Allah belanı versin. Vermesin. Çünkü sen benimle aynı karaktersin. Veremez. Allah senin belanı ver. Tamam, doğru dedim. Pek de iyi oynanmıyormuş. O. Gelsene. Arkadaşlar bu kostüm ne ara gelmişti? Neyse arkadaşlar, biz kupayı şeyle kassak mı? Berry'yle. Hadi gelin arkadaşlar. Kupayı Berry'yle.
Arkadaşlar az önce sesi kapattım. Kupayı kasak beriyle adım. Hadi kasak. Ama toplu doğmaz sevmiyorum ya. Neyse. Her savaşın yolu, harita ve etkinlik farklıdır. Doğru. Mesela ben savaş topunda iyiyim. Aşamalı da iyiyim. Öyle söyleyeyim. Şu Shelly'yi öldüreyim. Nita'yı öldüreyim. İşim tamamdır. Tamam. Herkes bizi kıskanacak arkadaşlar. İlk önce diyeyim. Çünkü arkadaşlar bizde Berry var. Shelly olanlar kesin çok kıskançlık yaşayacak, onu söyleyeyim. Allah Barley var. Sıkışabiliriz. Kaç Seloş kaç. Oy. Oy. Koyak da bütün şeyleri yok eder. Yoksa yönümüzü kapatıyor bunlar. Koydum. Koydum. Koyulmuyor. Koydum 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 koydum. Penny'yi bitirek hadi. Penny beni bitirecek gibi gözüküyor. Allah belanı versin. İnşallah Allah belanı verir Penny. Ama yine her zamanki gibi sinirli duruyor. Tabii ki de. Çünkü bu sinirli. 10 kupa kazandık. Arkadaşlar bak. Bakın. Amacımız buna ulaşmak. 1987'deyiz. Arkadaşlar. Buna ulaşınca arkadaşlar ne olacak? Bakın. Arkadaşlar bu bitecek. Tamam mı? Sonra ben buradan Tara'yı alacağım. Tara bitince Leon, Carl, bu, Max, Gus, Griff. İşte bütün karakterler, Drago bile. Allah çıkarken yanlışlıkla mikrofonu kapatabilirim dedim. <laughs> Tamam neyse, bu sefer şey yapalım arkadaşlar. Savaş topu. Oo, Piper'ın o saçları ne kadar uzağa gider. Okuyamadım ama bu ipucunu biliyordum. Size söyleyebilirim arkadaşlar. Piper'ın Melodi şimdi ben bir çağıracağım ha. Zaten Melodi alan kişi kartı görüyordur bende. Bende Melodi var. Arkadaşlar eskiden ben Brawl Stars'a yeni başlamışken yani eskiden karakterlerim azken arkadaşlar şöyle bir şey yaşıyordum. Melodi olanları kıskanıyordum. Niye kıskanıyormuşum söyleyeyim mi? Çünkü çok güzel bir karakter ve benim sevdiğim karakter olduğu için öyle olabilir diye düşünüyorum. Evet, kazandım. Oy oy oy. Arkadaşlar az kaldı. Son bir kupa daha kasalım geleceğiz. Onu söyleyeyim. O 1999 oldu ama niye gelmedin sen? Haksızlık. Neyse hadi bir daha oynayalım. Zaten şey gelecekmiş. Arkadaşlar siz içerik üreticisi kodu biliyor musunuz? Arkadaşlar. Siz biliyor musunuz? Söyleyin. Zaten kartımı görüyorlar orada. Gözünün önünde kartlarım var. Gözlerinin önünde kartlarım var. Topu ben alacaktım ama. Edgar'cık. Ben alıyorum. Ben alıyorum. Bu ne? Aa, öldüm öldüm öldüm. Bunların takımı çok güçlü. Arkadaşlar ben Brawl Stars'a sinirlenince ilk önce tablete vuruyorum, sonra yere vuruyorum. Komşular sağ olsun. Öyle bir yere vuruyorum ki. Oink. Yok ettim sana. Aha. Yok ol. Salak. Salak şey sen. Komik şey seni. Öyle deniliyordu. Ben yanlış demişim. Gel gider gider gel gider adama. Git. Oldu değil mi? Aa, bir tane gol attım. Oho, çok iyi. Ama dostlar çok az dakikamız kaldı. İlk önce söyleyek. Ben sana geleyim mi? Hı. Hadi ağzına. Ben birden Adana zannettim. Oy, gol attık. Çok iyiyiz, onu söyleyeyim. Demek ki beni takip ediyor. Yani yıldız oyuncu oldum derken seçildim. <laughs> Evet. Oy oy. Destansı çıktı. 200 çıktı. Ana gel aç. Frank geldi arkadaşlar. Frank geldi.
Evet. Şimdi ise buna sıra geldi arkadaşlar. Hı. Ay durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ay dur, videoyu kapatmayı unuttum. Ben tam bir beyinsizim.